Merhabalar. O çok istenen Open House videolarımızın ilk serisine başlayalım. Hep birlikte satılık bir ev gezelim. Hadi buyurun. Evimizin ilk girişinde bizi geniş bir salon karşılıyor. Oldukça ferah, yüksek bir tavanı var. Salonumuzun hemen yanında mutfağımız var. Ben de sizlerle birlikte geziyorum evi. Hiç gezmedim daha. Bu alanımız şöyle ceketlerimizi asabileceğimiz küçük bir kiler tarzı ya da. O burada daha büyüğü varmış. Burada kilerimiz varmış. O zaman burası kiler. Geniş bir mutfağı var. Dolaplar da büyük. Fazla. Çok güzel. Gazlı ocağı. Bulaşık makinesi. Buzdolabı? Buzdolabı yok evde. <laughs> Buzdolabı buraya gelecek ama içinde buzdolabı yok demek ki. Lavabosu da çok geniş. Mermeri falan çok şık. Küçük ama yeterli. Mini bir havuzu var. Bahçesi de çok geniş. Çok da güzel ışık alıyor da ev. Fakua Varina burası. Fakua Varina'da evimiz. Çok da güzel ışık alıyor değil mi? Güneş direkt. Şu an öğlen saati. Öğlen güneşini buradan alıyor. Sabah güneşini de o zaman arkadan alıyor. Giriş cephesinden alıyor. Mutfağını çok beğendim. Gerçekten çok geniş bir mutfağı var. Ev zaten oldukça büyük.
Evet, mutfağımız da bu şekilde. Şimdi buradan çıkalım. O bölümden girmiştik. Evet, buradan giriş yaptık. Buradan devam edelim. Bu aynı kilere mi çıkıyor acaba? Yok, burası da farklı. Burada da küçük bir alanı var. Burada gene kiler tarzı fazlalıklarımızı koyabileceğimiz bir alanı var. Burası. Aa, burası garaja geçiyormuş. İki arabalık bir garajı var. Evet. Gayet ideal, yeterli. Burada mini bir tuvalet ve banyosu var. Burada gene küçük bir odamız. Sürgülü mü kapısı? Aynen. Sürgülü kapısı var. Bir giyinme dolabı. Yerlerde halı var. Odalarda var halı. Genel kullanım alanlarında parke. Bu kısımda da bahçesi var. Bahçe buraya da uzanıyor. Evet, giriş yaptığımız kapımız, dış kapımız burası. Birinci katı gezmiş olduk. Şimdi yukarıya çıkalım. Merdivenlere de gene halı flex döşemişler. Amerikalılar seviyor bu halı flex'i. Evet, çıktığımızda gene bizi geniş bir alan karşıladı. Nereden başlayalım? Buradan başlayalım o zaman. Burada bir odamız var. Ay. Burada bir oda, burada giyinme dolabı var. Bunları da gene sürgülü yapmışlar. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim. Kapıların altı boş. Sadece üstü tutuyor kapıları. Altları boş. Boşlukta. <laughs> Bu odamız böyle. Burası en büyük oda olsa gerek. Oo, evet. Ebeveyn yatak odası dediğimiz alan burası olsa gerek. Burada geniş bir giyinme odası. Burada gene bir banyo ve tuvaleti var. Çift lavabolu. Hem küveti var, hem duşakabini var. Kapının hemen arkasında da bir klozet var. İşte en ilginç olan kısım da bu küvetlerin hemen yanına normal cam koymaları. Yani karşı taraf sizi direkt görebiliyor. Bu bana çok saçma gelse de Amerikalılar çoğu evde var yani bu. Evet, bu alanımız da böyle. Şimdi diğer odaya geçelim. Ferah ferah ya. Bu evi sevdim. Tek sevmediğim halı flex. Merdivenimizin hemen yanında bir odamız var. Gene diğer odalardan bir tık daha büyük bir giyinme dolabı var. Camları çok güzel olmuş değil mi? Geniş. Evet. Bu odamız böyle. Burada ne var? Gene bir kiler. Saklama alanları çok fazla. Burada gene ortak kullanım bir lavabo. Ay bu altı neden boş ki? Şu alanı boş bırakmışlar. Burada bir klozeti var. Burada küveti var. Bu banyomuz bu şekilde. Burada gene geniş bir odamız var. Buranın da giyinme odası diğer odayla aynı. Havuz manzaralı bir oda burası. <laughs> Evet.
Oo, burası şey, kiler mi diyeyim, ne diyeyim bilemedim. Aa, çamaşır makinesi yok. Burası çamaşır makinesi ve kurutma makinesinin koyulacağı çamaşır odası galiba. Aynen, giderli şeyleri, tesisatları o şekilde yapılmış. Makinesi yok. Aynen, buraya çamaşır makinesi ve kurutma gelecek o halde. Evet, bitti. Bütün odaları girdik. Evet, evimiz 5 oda, 3 banyo, yaklaşık 330 metrekareye tekabül ediyor. Bahçesi, havuz alanı çok geniş. Şurada bir tane daha depo alanı var. Yani ev gayet güzel, kullanışlı. Evimizin fiyatı 550 bin dolar. Bölge olarak Apex ve Holly Spring'in, Apex ve Cary'nin diyeyim bir tık daha altında kalıyor. Fuquay Varina diye geçiyor burası. Gelişmekte olan bir bölge. Evimiz yaklaşık bir 8 ya da 10 yıllık bir binadır. Evimiz bu şekilde. Sizler bu evin fiyat performansı hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenin, yorum yapın ve kanalıma abone olun. Hoşça kalın.